Sevgili dostlar, hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Honey, I Joined a Cult oyununa hepiniz hoş geldiniz. Yani balım ben bir topluluğa katıldım oyunun adı. Ya emin olun öyle. <laughs> Diğer türlüsünü söyleyemem. Sıkıntı. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu oyunda neler yapıyoruz biliyor musunuz? Tıpkı Prison Architect ya da okul yapma simülatörde olduğu gibi burada da sandbox bir yapım mevcut. Kendi yapılarımızı inşa ediyor ve kendi insanlarımızın oralarda kalmalarını sağlıyoruz. Bizim bir topluluk oluşturmamız gerekiyordu ve biz de bir topluluk oluşturduk efendim. Topluluğumuzun ismi Endoplazmik Retikulum. Topluluğumuzun en kıymet verdiği organ dalak. Son dalak, yani dünyadaki son dalağa kıymet veriyoruz gibi düşünün. Toplanma odamızın adı hücre duvarı ve bize son dalaktan yadigar kalan yegane ürün, korumamız gereken ürün Gazanfer. Yani rokete Gazanfer adını vermek istedim, bilmiyorum, daha hoş olur diye düşündüm. Topluluk üyelerimizin adı Amip ve insanlar bizi Amipler olarak adlandıracak. Ben hücre contası olarak bu topluluğun başında yer alacağım ve topluluğumuzu ilerletip daha güzel günlere kavuşturmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Oyunun oynanışı oldukça keyifli. Ben açıkçası çok çok beğeniyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, elimizde hücre duvarı odası, kantin, lobi, yatak odası ve meditasyon merkezi gibi yerler var kıymetli arkadaşlar. Bizim buraya bir yerleşim yeri yapmamız lazım. Önce bir işin şey kısmını halledelim. Odaların boyutlarını ayarlamak lazım. Hani bir yemekhane, bir banyo, bir kantine ihtiyacımız var. Kantinde insanlar yemek yiyecekler. Banyoda temizlenecekler ve yatak odasında uyuyacaklar. Bununla beraber bir tane lobiye ihtiyacımız var. Topluluğumuza katılmak isteyen yeni amipleri karşılamamız gerekiyor ve oyunda bize verilen görevler var, çeşitli görevler. Gidip şehir merkezindeki insanları yanımıza çekmeye çalışabiliyoruz falan filan. Çok çok tatlı bir yapım kendisi. Şimdi efendim odaların en az gördüğüm kadarıyla 11'lik bir kareye sahip olması gerekiyor. 11'e 11'lik yaparsak bütün odaları. Örneğin şu köşeye yerleşmiş olsak sevgili arkadaşlar, böyle 11'e 11 yeterli gibi geliyor, şöyle 11'e 11. Bak burada bir odamız olacak, tamam mı? 11'e 11. Sonra bunun dibine bir oda. Yine 11'e 11 aynı şekilde ama şeyi kırmasaydın ya. 11'e 11'deki bir duvar yapacaktık oraya.
Ben nereden bileceğim şimdi oranın 11. yer olduğunu? 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bura olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet doğru. Ulan umarım doğru hesaplıyorumdur ha. İçerinin mi 11'e 11 olması lazım acaba? Odaların hepsi buraya yerleşir mi? Ya lobi hariç hepsi yerleşir canım. Burayı misal hücre duvarı odası yapabilir miyiz? Eksik mi gelir? Yo, eksik gelmiyor. Eyvallah, tamam, gayet normal geliyor ama bu odayı ben buraya atamak istemiyorum. Kaldırabilir miyiz rica etsem? Ha, odanın atamasını kaldır. Şöyle bir kaldır, tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir yer yatak odası olacak. Şurayı bir yatak odası ilan edelim. Geniş geniş yatak odamız var, tamam mı? Yatak odasının kenarına hemen bir banyo inşa edelim. Çünkü insanlar banyoda temizlenirler, çeşitli ihtiyaçlarını giderirler ve buradan gelip rahatlıkla uyuyabilirler. Şöyle bir kapı yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tamam. 2, 3, 4, 5. Buraya bir kapı. Burası kantine açılacak ve insanlar orada rahatça yemeklerini yiyecek. Yine aynı şekilde buranın tam ortası banyoya açılacak. Ya yatak odasını main kullanacağımız oda olarak düşünün, tamam mı? Şimdi buradan tekrardan bir ahşap yapalım. Kapıyı mapıyı siliyorsun ama öyle anlaşamayız ki biz seninle. Nasıl temel atacağız ama öteki türlü? Bir 11-11'lik daha oda istiyorum. Abi en azından kapıyı sökmedi. Tamam, kapının kenarına duvarları atarız. Bu duvarlar da para yiyor ama sürekli. Tamam. Buraya da oda olarak atamamızı şu şekilde yapacağız. Banyomuz var, yatak odamız var. Burası da kantin olacak sevgili arkadaşlar. Kantinden mi eve giriş sağlayacağız? Bence kantinden eve giriş sağlamayalım. Şık durmaz. Yatak odasından mı giriş sağlayacağız peki? O da şık durmaz. Hem. Banyodan giriş sağlayalım. Dışarıdan geldikleri gibi böyle o baba nereye geldik diye insanlar gelsin, olmaz mı? Bence banyodan giriş sağlayabiliriz. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı ya. Keşke bunun bir planlama kısmı olsaydı. Planlama kısmı olsa çok hoş olabilirmiş. Yolu şöyle yukarıdan getirmek de istemiyorum da ne yapalım ya. Yatak odasından girecekler o zaman buraya. Buranın dışarıya açılışı olsa mı acaba dış kapılardan? Yok, o kadar kapı yapmayalım. Sonra bir tane lobi odasına ihtiyacımız var kıymetli arkadaşlar. Lobi odasını da şöyle girişe bir yere kuracağım. Bu diğerlerine nazaran birazcık daha büyük olmalıydı sanırım. Şöyle bir en az 12 birimlik yapsak. 16'ya 13, 16'ya 14, 16'ya 16 ayarlayamaz mıyım peki? Misal buradan 18'e 14, 17'ye 14. Burası kaç birimlik ki? Düzgün bir şey ayarlamaya çalışıyorum.
Burası 6 birim. Tamam. Bura 6 birimse 7, 8, 10. O zaman buradan aldığın zaman ne oluyor ikinci çitten? 12. Ama içerisi 12 olmaz. O zaman ikinci çitten 2 ileri 16. 16'ya 16 yapsak mekanı. Üf. Tamam, güzel olur. Bir de buraya iki tane kapı yapalım. Burası topluluğumuza katılmak isteyen insanların geleceği bölge. Bu arada biz var ya acayip malzeme harcıyoruz ya. Acayip masraf yapıyoruz arkadaşlar. Ha, şu yanımda gördüklerinizde Aydın Örnek, Hanife Mete, Rıza Kurt ve Şerife Yaprak falan, bunların hepsi bizim klanın üyeleri, endoplazmik retikulumun üyeleri. Bunlar bizimle beraber çalışacak olan insanlar. Lobi ayarladık, banyo ayarladık, kantin ayarladık. Bunların içlerine daha eşyalarını yerleştireceğiz sevgili arkadaşlar ve insanlar oraya gidip yerleşecekler. Bununla beraber başka ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Ve kameramın da yerini şöyle ayarlarsam daha tatlı olur gibime geldi. Bilmiyorum. Umarım daha tatlı oluyordur. Bu arada izlediğiniz video hoşunuza giderse beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Minik bir seri mahiyetinde yapmaya çalışacağım bunu ama ne kadar becerebilirim bilmiyorum. Buranın tam karşısına da meditasyon odası yapalım misal bir tane 11'e 11'lik. Tam karşısına, arada minik bir boşluk olsun yeter. Çünkü geri kalan alanları böyle doldururuz abi yani, ya da bana öyle geliyor en azından. Yine bir tane de kapı buraya. Her yere aynı çeşit kapıdan koymasa mıydık acaba? Çeşit var da kim uğraşacak ya? Çeşit var da kim uğraşacak, boş ver. Şimdi odalardan burayı meditasyon merkezi değil de hücre duvarı haline getirelim. Hem hücre duvarı ayrı hem de meditasyon merkezi ayrıydı değil mi? O zaman bir tane de meditasyon merkezine ihtiyaç var. Yap 11'e 11. Getir buraya duvarı. Dünyanın masrafını boşa yaptık var ya, dünyanın masrafını boşa yaptık. Getir buraya duvarı, buraya da meditasyon odası. Şimdi sevgili arkadaşlar, insanlar topluluğumuza katıldıklarında huzur bulmak isteyecekler. Huzur bulmak isteyecekleri için onlara meditasyon yapabileceği bir alan vermemiz gerekiyor. Bize katılmak isteyenler olacak, gelip sadece bu topluluğun sunduğu hizmetlerden yararlanmak isteyenler olacak. Bunlar bize çeşitli puanlar kazandıracak. Bakınız efendim, bağlılık puanı var, etki puanı var, PR ve ısı puanları var. Yani ısı şey misal böyle, insanlar sizin topluluğunuza karşı negatif görüşe sahip olurlarsa çok sık sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Etki sayesinde liderlik kabiliyetiniz falan artıyor böyle. Güzel, keyifli bir oyun kendisi. Şimdi odaları bir düzenleyelim. Öncelikle banyo. Bu odalardan şöyle odaya özel nesneleri gör deyip şuraya bir banyo yapalım. Banyomuz nasıl dursun? Şöyle şimdilik bu duvarın köşeye konmuyor galiba ya. O zaman bu köşeye 4 tane banyo yapalım. Beraberinde Hemen kenarlarında giderler olsun. 300 diyor gider la. Bir tane koyalım ortaya madem yani, umarım gider. Tuvaletleri şöyle konumlandıralım. Tuvalete ihtiyaç olacak buralarda. 4 tane kova. Ay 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 ay. Ve yalaktan lavabolar abi. Burada da ellerini yıkayacaklar. Gideri ortaya koymak ne kadar mantıklıydı bilmiyorum. Odaya özel nesneleri koyduk. Bir de buraların böyle bir cazibesini arttırmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, buralarda yapacağınız şey dekor koymak olacak. Hani ne konabilir misal? Buraya boy aynası konulabilir abi. Yani adam misal kovaya oturmuş sıçarken böyle <laughs> kendine gelir, anladın mı? Aynadan bir görse vah diye. Ya hoş olmaz, hoş olmaz. Lav lambası koyalım böyle. Tatlı tatlı alsınlar duşlarını ya da böyle romantik bir ışık altında sıçsınlar diyeceğim. Bence banyoya bir şey koymayalım ya. Saksı mı koyalım abi? Ne koyalım banyoya? Taş tabure. Bilemedim. Bir sandalye koyalım böyle. Adam burada otursun. <laughs> Gelenden 50 kuruş alsın anasını satayım tuvalet kullanımına. Tamam, burası bu şekilde yerleştirilecek sevgili arkadaşlar. İçeriye herhangi bir dekor konmayacak anladığım kadarıyla. Şimdi yatak odasını bir ayarlayalım. Bu arada sevgili dostlar, sizin şu an kullanabildiğiniz ekipmanlar oldukça sınırlı. Yani çok sınırlı ekipmanlara sahip olduğunuz için fazla fazla eşya kullanamıyorsunuz veya odayı daha çekici hale getiremiyorsunuz. O yüzden bir takım sıkıntılar yaşanıyor, bilginiz olsun. Ama buraya dekor yerleştirilir mi? Yerleştirmeyelim, direkt koğuş niyetine kullanalım, olmaz mı? Mesela bu eşyaları böyle yerinden oynatabiliyor muyum? Oynatamıyorum galiba. Bam bam bam. Bak şurada bir boşluk var, burada iki boşluk var. O zaman oraya şöyle bir küçük bir dolap yerleştirelim misal şu köşeye. Bir buraya. İki de böyle ya da bir tane böyle. Bu odaların arası da kitaplıkla ayrılıyor diye düşün diyeceğim de kitapla o kadar para verilir mi la? Anü. Anü. Hepsine bir de aynı sistemi kuracağımızı düşün. Ortaya bir lamba. Şu kenara da bir masa. Ya da hiçbir şey koymayalım, boş ver. Yani iki tane küçük dolap koyduk. Aynısından bir de karşıya yapacağım çünkü simetrik dursun diye. Tamam, yeterli yeterli. Bu odada böyle olsun yatak odası. Elimizde çok para yok. Parayı deli divane harcamak istemiyorum. Şimdi buradan bir de kantini dizayn edelim sevgili arkadaşlar. Şuraya bir servis masası konsun. Buraya bir otomat koyabiliriz. Buraya bir su sebili koyabiliriz. Ardından hemen burada insanların yemek yiyebilecekleri yeri yerleştireyim. İleride buranın sayısını da arttırırız. Su sebili koyduk ya aslanım. Su sebilimiz de var orada.
Ve hani buraya dekor namına bir şeyler konulabilir. Nesneler, dekor. Ne olabilir abi misal buraya? Şunu seviyorum, o yüzden bundan koyacağım. Bu masaların aralarına birer tane bundan koyarız abi. Tak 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 tak. Maksat işimiz görülsün. Belki bir tane de sandalye koyarız şuraya, bir iki tane. Ya da dur, ileride servis masası falan artar. Hiç çok masraf yapmayalım. Bayağı iyiyiz bu arada. Odalar falan çok amele usulü oluyor ama. Şimdi buraya bir tane insanlara hitap edebileceğimiz, insanlara konuşabileceğimiz bir masa koyalım. İnsanlarla konuşabileceğimiz. Aynı zamanda onların bizi dinleyebilecekleri banklara ihtiyacımız var. Bu bankların sayısı ileride arttırılabilir. Direkt yan yana koyup şöyle arka arkaya koyabiliriz. Ama 60 dolar diyor tanesine. Şimdiden ayarlayalım ya. Bunlara yer mi gerekiyor acaba? Sonra bu kenar için bir de neye ihtiyacımız var? Bir de kıymet verdiğimiz nesneyi görebileceğimiz bir yere ihtiyacımız var. Ha, onu da bu köşeye yerleştirelim. Tamam. Başka dekore mekore ihtiyaç yok. Koymayalım buraya. Meditasyon alanı. Hemen meditasyon alanını ayarlayalım. Şuraya bir meditasyon müziği için şey yapalım. Tam bu ortaya bir sahne yapalım. Bu sahnenin etrafına da şöyle meditasyon minderleriyle insanlar kurulsun. Yavaştan bu ortadaki arkadaşı izleye dursunlar. Param yok ya. Niye koymuyor? Yükseltmelerle meditasyon çanı geliyor. Abi bizim çanımız falan yok. Bir tek lobi kaldı geriye. Lobiyi de kurduktan sonra burayı aktif etmiş olacağız. Şuraya bir adet lobi masası at. Oha birader ya, bu ne kadar büyük bir yer ya. İçeriden dışarı çıkış yok Samet. Kapının önünü kapadın. Bu adamlar içeri gelecek, dışarı çıkamayacak. Ya kapının içine giremeyecekler yani. Buraya bir lobi koyalım da. Şöyle köşeye bomboş mekan ya. Tamam. Bizimkiler de içeri girsinler. İşbaşı yapsınlar bakalım. Her birinin farklı özellikleri var bu arada. Aydın örnek resepsiyonda duruyor örneğin. Ve ruh hallerini de buradan takip edebiliyorsunuz. Odamız berbat diyor. Kalite çok düşük. Uykum var diyor. Evet, insanların uyuyabilecekleri alanı yaptık. Her şeyi yaptık. Bununla beraber kimi meditasyon yapıyor, kimi geliyor konuşuyor. Çok çok iyi. Ben neredeyim burada bilmiyorum henüz. Buraya işte dediğim gibi sokaktan geçenler arkadaşlar girip katılmak istiyorlar. Ne var ne yok onu öğrenmek istiyorlar. Gelip benden bir şeyler dinlemek istiyorlar. Hücre contası kardeş acaba ne söyleyecek diye. Çünkü hücre contası bizim üst levelimiz kıymetli dostlar.
Aa, vay. Tamam. Okey. Olur olur, yeriz yeriz, tamam. Ne yapıyorsun, lobidekiyle kavga mı ediyorsun? Yok, tavladı galiba lobidekini ama Sabri abi sanki Aydın abiye yürümese miydin be Sabri abi? Vallahi Sabri abi Aydın Bey'e yürüdü. Oradan öyle yarın yokmuş gibi dümdüz gitti hocam adam. Şimdi bize ne lazım biliyor musunuz? Bize araştırma laboratuvarları lazım. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum, araştırma laboratuvarını. Sabri Bey buralara gelecekler. Görev için gidebiliyoruz. Araştırma. Araştırma için araştırma ofisinin kilidini aç. Nasıl açıyoruz <laughs> araştırma ofisinin kilidini? Lobiden değil mi? Lobi amipler tarafından potansiyel takipçileri karşılamak için kullanılır. Hayır, lobi değil. Lan yeni oda yok. Herhalde minik bir göreve gidecek olabiliriz belki. Araştır. Şunu inşa et. Araştırma ofisi veya araştırmanın kilidini aç. Ihla dayı, araştırma odası inşa edemiyorum ki. Amiplerimizi burada görüyoruz bu arada. Salih Bey ve Sabri Bey de topluluğun bir parçası olmuş. Bak Salih Bey Rıza Bey'i dinlemeye geliyor efendim. Rıza Bey orada ona ilham kaynağı oluyor. Hanife Hanım, Hanife Hanım galiba değil mi? Evet. Bıcı bıcı yapmaya girdi. Bam bam. Araştırma odasını nasıl açamadık ya? Tema odaları, çok amaçlı oda, lider. Tamam. Sen bana bütün odaları bir göster de. Herhalde belli bir levele gelince açılıyordu ya. Ben öyle hatırladım en azından. Şerife Yaprak Hanım bıraktı kovaya. Elini yıka. El. Yıkamak. Yıkamak el. El yıka, el el. İğrenç, kirli. Elini yıka. Ne yapacaksın? Buradan bir tur atıp öyle mi geçeceksin? Çalışmaya mı gideceksin? Niye elini yıkamadın ya? Abi ellerini neden yıkamadın? Kendini aşırı derecede pis ve kirli hissediyor. Elini yıkamazsan yani acaba? Olumsuz düşüncelere kapılmış. Elini yıkamak yerine komple banyoya attı kendini. Peki. Hızı birazcık arttıralım efendim. Bakın bu arada Salih Bey ve Sabri Bey'den paralar kazanıyoruz. Gazanfer objemize bakıp feyiz alıyorlar.
Gıdaya bağlı yaralanma. Bir amip kirli ellerle yemek yedikten sonra hasta oldu. Amip yaralandı. Yeşil balçık salgısı. Kirli ellerle yemek yedi. Hanımefendi yani korkunç yiyecek. Yemek korkunç değil. Senin ellerini yıkamaman korkunç bir şey. Evet, Rıza abi twerk yapıyor. Sabri abi coşuyor Rıza abinin twerk'e. Bu birazcık korkutucu. İsmail Bey de geldi. Lan niye full erkekler geliyor arkadaşlar? Şu ekibe azıcık da hanımefendileri dahil edin ya. Bu nedir ya? Bu neymiş böyle ya? Hocam şimdi evet, bir tane yaralı amip var. Amip yaralı. Araştırma kilidini nasıl açıyorduk? Ben bunu hatırlayamadım. Araştırmanın kilidini açamadığım için şu an oyunda ilerleyemiyorum. Nasıl açılıyordu o kilit? Görevler. Araştırma ofisi. Ha, araştırma ofisinin kilidi için birini yollamam lazım. Bir amipi gönder. Kimi gönderelim? Amip başına düşen XP. Ne kadar güzel. Şerife'yi göndermeyelim. Şerife elini yıkamıyor. Zeka, planlama falan. Bizimkilerin sıfır mı la becerisi? Şerife'yi yollayacağız mecbur. Elini yıkamayan kızı araştırma ofisine yolluyoruz, öyle mi? Araştırma puanı kazanabilelim diye. Ya elini yıkamıyor. Elini boklu ellerle yemek yiyip yaralanıyor. Bizimki de boklu ellerle yemek yiyip yaralandı gerçi. Çok kınamamak lazım. Başına geliyor biliyor musun ne kadar kınarsan. Şimdi arkadaşlar bakınız, burada çok kötü ekipmanlarla çalışıyoruz. Bu ekipmanların böyle daha da seviye alabilmesi için görev tamamlandı. Güzel. Araştırma ofisinin kilidi açıldı. Bu ekipmanların daha kaliteli bir hale gelebilmesi için bizim araştırma ofisi yapıp bu araştırma ofisinde çalışmamız gerekiyor. Araştırma ofisini de şöyle bir kenara yerleştirelim. Merhaba. Yine 11'e 11'lik bir yer istiyorum. Buraya bir araştırma ofisi yapalım. Bura araştırma ofisi olarak atanacak. Lakin biliyorum ki bu odanın bir kapısı yok. Bu odaya hemen bir kapı konulacak. Ayrıca buraya odaya özel nesneler atılacak bir araştırma ofisi masası istiyorum. Ve bir tane de süper bilgisayar istiyorum. Ve hemen araştırmadan tanıtım görevleri, bakım odası. Abi lider odası, ruh hali desteği, dinlenme odası yükseltmesi, buraları almamız ve buradan ilerlememiz lazım abi. Buradan ilerlememiz lazım. Yatak odasına upgrade, banyoya upgrade, özellikle banyoya upgrade. Hatta direkt buradan Dinlenme odası araştırmasının ardından lider odasına falan gidip banyo yükseltmesini almamız lazım. Çünkü kullandıkları kıyafetler falan, kullandıkları ekipmanlar gerçekten çok geri düzey. O yüzden bir parça sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada sevgili arkadaşlar, izleyip vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek bölümlerde topluluğumuzu kurmaya ve yükseltmeye devam edeceğiz efendim. Esenlikle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.